Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben karşınızda Zehra ve yanımdaki de Elif Çiko.
Ya bizi tanıyorlar.
Tamam tamam yeni başlayanlar için.
Sessiz olun.
Şimdi
Şu an gündüz e, şeyde müzik yerinde kalacağız. Hadi.
konservatuvarda gece gizlice kalacağız. Dur çanta ayarlayalım. Abur cubur koyalım içine. Tabi dolapta varsa yoksa markete uğrayacağız.
Senin çantan var mı ki?
Dur şuradan varsa çıkaralım mı? Alışverişimizi direkt orada yapacağız. Ama üzerimize kalın bir şeyler giyelim.
Ben ama almalıyım.
Arkadaşlar konservatuvarda anladığım kadarıyla kalacağız, tamam mı?
Aman.
Arkadaşlar şu ceketi alacağım. Hava pek...
Şimdi giyeceğiz tabii ki.
Ama yani arkadaşlar kombinim de biraz değişik olur. Bilmiyorum, şey yapsam mı?
Elif falan bir sürü şey alıyorum ben.
Abartma. Abarttım biraz. Ne yapıyorsun? Ajan zannedecekler seni.
Sansınlar. Hem yeter bu kadar.
Gitmeyin der gibi baktılar ya bize. Elif sen taşıyorsun ha.
Üf ya al.
Heh bak bırakırım burada.
Ya Allah.
Ya gidip gidip en büyük çantayı alması peki. Bu arada arkadaşlar annemler Amerika'da.
Evet, Amerika'da.
Çevirsiniz.
Ben.
Elif dur dur gitme.
Aa, burası nere?
Ha?
Güzel hadi.
Burada kamp yapacağız. Birisini çalalım, tamam mı? Arkadaşlar çatalım. Elif bak. Arkadaşlar şurada bahçede kalmış dolu. Yiyecek misin sen?
Yerim.
Al şimdi.
Hadi gidelim. Değil mi?
Evet efendim merhabalar.
Merhaba.
Ee, taco alabilir miyiz?
Ee, al taco.
Evet.
Tamam. Ay.
Etli taco falan yok mu?
Etli var.
Var mı? Ciddi misin?
Buyurun.
Gel! Gel!
Aa, çok şuna. Hop hop.
Gel! Efendim?
Aa, ya buraya sen bunu. Kutunuza bakmayın.
Ne kadar efendim? Arkadaşlar bu arada şunu göstermiş olayım.
Bana bak. Şuraya şöyle yaparım sana. Şöyle yaparım. Şu olursun böyle. Tamam mı? Tamam. Bana rahat yok ki. Ben kim rahat kim? Tabii bana rahat yok ki. Evet şu markete bir şey sor.
Ama gel şunu otur ye.
Efendim bu kaç T L?
Efendim?
Bu kaç T L diyorum.
İki yüz.
Tamam bu ikisini alıyorum.
Tamam.
Elif sonuçta gece de bir şey yemeliyiz.
Doğru. E, ama bekle gel şuraya. Gel.
Dur buraya koy.
Gel. Çiçek alalım.
Gece ne yapacağım?
Ya şunu alalım. Hadi. Koyalım.
Ben çıkar mısın?
Şunu var zaten. Koyalım okey. Uhu. Merhaba. Ee, şey. Ben buna zaten bak alabilir miyim?
Tavuğu.
Peki. Böyle tatlı vereyim ben size. He, alın para. Oo, bayağı iyi oldu. <laughs> Abla paralarım gitti bu arada.
Kime?
Senin.
Merak etme kartta var.
Bak bunları aldım.
Vay. O neymiş be?
Tatlı yahu.
Ne biçim tatlı. Bakalım burada. Elif gel.
Hadi. Ta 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 ta.
İnsan gibi ya. Evet arkadaşlar burada saç şeyi var.
Saç yapmayacağım ama.
Mesela. Yani saç yapmayacağız.
Aslında size de bakın öbür oklar. Ben yavaş götüreyim size. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var.
Elif çok detaya gerek yok. Şurada fotoğraf çekilebiliriz Elif'le. Fotoğraf var mıydı burada?
Çekilelim. Yani bırak.
Şuraya tutuyorum. Ben oturacağım yerim. Oturalım.
Bekle. Nasıl oldu?
Tatlı Ama bir tane şarkıcıyı çağıralım. Biri bizi çağırdı.
Bu arada şeyin Aa, çok güzel oldu virüs diğerleriyle. Siz sen tek kenara geçin.
Diğerleri gelmez onlar tanıyorsak. Ben gelmiyorum.
Ben de. Gelmediler yahu. Hepinize bir tane daha.
Sen hadi abicim.
Hani.
Tamam tamam. Uhu, çok güzel oldular.
Neyse.
Arkadaşlar sizce tabletin hangisine, bunlardan hangisini koymalıyız? Size yorum sorarız. <coughs> Bence bu olur. Koyalım mı? Hadi koyalım.
Yaparız sonra.
Ama arkadaşlar birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Yorumlara yazın hangisi?
Bence doğru. İkinci daha iyi bak.
Bir daha bakın. Yani.
Şuradan görüntü. Evet. Arkadaşlar bakın bu morlu olanı.
Bu maviyle.
Bu, bu pembeler. Tamam mı?
Bu da bu da ne?
Ee, küçük. Bu da ortada küçük. Tamam mı arkadaşlar?
Unutmayın.
Arkadaşlar biz buraya dolaşıp yeniden geliyoruz.
Tamam.
Ah, ben şimdi gideceğim.
Oh, ben şimdi gidiyorum.
Bay bay kanka. Tamam. Ben seni seviyorum ama yoruyorum seni de. Neyse. Görüşürüz Hasan abi.
Görüşürüz, görüşürüz. Ben de gideyim artık arabaya.
Beni beni.
Sen de gel bakayım.
Av av hoppa av av. Peşimize aynı güvenlik çıkmaz inşallah.
Yok ya. Ama bunları saklamalıyız. Ya ama kapat şimdi şimdi belli olacak. Bunları saklamalıyız görse. Kadın. Şuraya koyuyorum tamam mı?
Bak basamak gibi burada durabilir.
Hı?
Basamak gibi durabilir.
Belki dururum.
Dur dur.
Ö, ö.
Gel gel.
Çok komik. Abla gelemiyorum. Ah, tamam. Hadi abla gel. Abla kıyafetin. Abla kıyafetim bu. Sonra da parlıyor.
Evet pasaport.
Kaç kaç kaç.
Evet. Ya.
Ya kaç kaç kaç.
Etli taco. Bunu yersen doyarsın.
Abla gel dikkatim bitmiş gel. Ne yapacağız? Sen kendi camlarına ben kendi camlarıma. Aha onların dur.
Dur.
Çok merak ettim. Şurada dur. Elif kıpırdama. Tamam mı? Tamam neden? Arkamda mı? Önümde önümde. Hmm. Demek ki ne? Bir Hmm. Burada bir heykel varmış. Elif'e çok benziyor ya. Hmm.
Oh. Yüzüm. Hı? Hı. Hı.
Elif.
Hı.
Mutlakça ona. Geliyor.
Hayır, birileri var. Geliyorum ben oraya.
Şu anlık gitti.
Diğer tarafı gitti diğer. O bildiğim kadarıyla orada bayağı kalır. Gel şeylerin odasına gidelim.
Belki oradalarsa.
Kıyafetleri nasıl? Çok merak ediyorum lütfen.
Hayır hayır.
Bence sana kadından daha çok
Yaklaşma
yakışmadı. Onları çok var.
Hı. Bu öbürününki bana nasıl? Uyudu mu?
Uyudu.
Ya bırak bırak gelirler çatı kapı. Ee,
Ama sana kıyafeti yakıştı sanıyorum. Evet. Gel gel bak yapalım.
hayır Elif, annem çok kızar bunu duyarsa, bu videoyu görürse. Bir de çocuklara makyaj zararlı, hele ki senin yaşındakilere.
Ben yakışamam. Maymununu. Evet haklısın aslında. Zaten süremedim bitmiş.
Sen beceremedin bence.
Ee, ah.
Öbür tarafa gidelim, biraz riske girelim.
Bence yemek.
Ya yeme yeriz bir ara ya. Dur, bu tarafta bir şey yok ki lan, gidelim.
Ye,
Elif dikkat et. Burada olabilir. Buradan ışıklar hala açık. Baksana kapanmamış.
Evet aynen ya. Gerçekten öyle kapanmıyor. Aa kapanmıyor.
Boş ver. Giden para onların. <laughs> Faturası onlara gidiyor.
Evet hadi gel.
Dur yavaş yavaş. Önden sen git, sen küçük. Dün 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 dün.
Bu sefer yakalandım.
What you do Gelemez ki, gelemez ki. Yaşlanmışsın abla sen.
Görüşürüz de. Ya bir şey çalarsanız. Ben kar yapmaya gidiyorum.
Abla biz bir şey çal... Ay ha! Kadının pıt diye yok olmalarını.
Çabuk gelin. Yoksa mahvolursunuz.
Mal. Biz. Mahvolmak.
Ama gel. Boş ver onu. Evet, gel buradan bedava şeyler alalım.
Ya hırsız değiliz biz, parasını koyuyorum diyor.
Kadının evin şeylerini almıştım ben. Bunları şimdi alacağım.
De yavaş ya. Şşt, vay.
Ben şarkı söyleyeceğim. Aa, konser varmış. Hadi gelin gelin. Aa, konser var galiba. Bedava olabilir mi? Ha, gelin. Hadi gelin. Konser varmış. Aa, konser varmış. Aa, konser varmış. Aa, bedava konser varmış. Gidelim. Ya gelin gelin.
Müzik ne zaman durur acaba?
Bedava konser, bedava konser, bedava konser. Bedava konser. Herkesin ağzı açık kaldı.
Allah döndüm döndüm. Elif'in dedikleri.
Abla döndük döndük. Aa, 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 aa.
Şöyle ara ara. Zehra'nın dedikleri. Seni anlamıyorum. Arkadaşlar konser müziği beni çok etkiledi. Arkadaşlar ağzı kaldı.
Oh, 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 dışarı düzeldi. Ama abla neden bizimkiler düzelmedi? Aa, aa.
Elif'in dediği.
Abla neden bizimki düzelmedi?
Oh.
Yeter artık yeter. Aa, doğru hepsi.
Efendim.
Aa, biri var.
Gel buraya. Oo, oğlum. <laughs>
Bu nasıl oldu ya? Elif ses kaydı cihazı falan bıraktı tamam. Vay be, burası çok iyiymiş. Ay!
Ben bunu yiyeceğim ya.
Buranın ışık kaynağı nerede be? Hiç rahat kapanmıyor.
Ben abla bunu alıyorum, içeceksen bunu alacağım mı?
Olur.
Gel kalp yerine dönelim. Bunun ışığı şurada mı?
Elif bu olacaksın gel.
Gündüz olmadı ki. Neden gündüz ol? Aa, çok delice bir şey. La ta ta la ta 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 la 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 la. Ben konuşan Elif.
Ya Elif ya.
Ta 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 ta.
Dur, buradan durduracağız tamam mı? Ne olacak biliyor musun? Döndü.
Ah bileyim. Nasıl kadar böyle tatlı. Oh.
Elif senin koluna ne oldu?
Hareket etmeyeyim derken çok kötü bir şey oldu.
Dondu.
Gerçekten koluma ne oldu?
Gel yat kalk.
Kramp girdi koluma.
Kram.
Gel yemek ye kabla yahu.
Tamam bir defa ben acıktım.
Gel. Gel lan psiko. Hmm, bu çok varmış.
Dur.
Armut mu? Oğlum. Aa, neyse suyu.
Şu durum benimdir.
Evet sonra bekle bekle daha şunları sonra yeriz.
Bu mevsimde erik mi çıkıyor yani bu?
Şurada ha. Sen benim artık git. Ee, şey yapacağız.
Ne?
Bir tane etli yapalım da. Şu martıya verelim. Alıyor sonra ortada. Bizim başımıza iş çıkartıyor. Martı al şunları yeter. Bundan biz bir kek yapalım. Dondurma olsun. Dondurma yapalım işte ya. Dondurmalı bir şey. Bunu bir yeriz yerine.
Ben yaptım istemiyorum şu an. Ben erik yesem doyarım yani o derece. Arkadaşlar.
Ha kolum düzeldi.
Şiirin güzelliğini görüyor musunuz? Öyle kim yerse doymaz. Elif sana ne oldu? Ben krize girince sana gidiyorum.
Neyse. Ya çok değil ya.
Bu meyve suyu da benim.
Evet senin olsun zaten. Ben su içeceğim.
Bu da benim. İyi geceler.
Su içmeyi unuttum.
Aa.
Ben değil.
Oh yaptım. Ne güzel de oldu. Üç tatlılık. Ah, ah, çok güzel. Aa, şunu unutmuşum. Kek çok güzel kek. Hmm. Oh, çok güzel. Yaptım yaptım.
Ay,
Ay abla.
efendim.
Sen de benim gördüğümü biliyor musun?
Ha, biliyorum.
Ben de gidelim artık.
Bence de çünkü birisi
Haydi. Burada ne işiniz var sizin?
gece bir e, işimiz düştü efendim.
Evet siz ha. Çabuk gidin. Çabuk.
Elif!
Evet. Evet. Biz de kaçıyorum. Bir, iki, üç, üç, gel buraya. Aa, abla.
Gel buraya! Giremezsin! Ah, bakın! Ah!
Oh no.
Nerede?
Bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bu video.
Pencereden atlamam peki. Pencereden atladım. Şaka.
Pencereye yani şey paraşütle geldi.
Paraşütü biz ne ara aldık ya?
Ne bileyim. Aa, evet. Düz, düzgün bir şey yapalım. Ve videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı.